Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıya yorum bırakmayı mutlaka unutmayın. Şimdi dilerseniz konumuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlere bahsetmek istediğim şey açıköğretim üzerinden uluslararası ilişkiler okumak isteyenlerin dönem dönem alacakları dersler ve bu derslerin içerikleri. Şimdi ben açık öğretimde uluslararası ilişkiler ekstra bölümümün yanında okuyorum. İlla ki açık öğretim üzerinden uluslararası ilişkiler okumak isteyen başka arkadaşlarımız da olacaktır. Ancak mesela dersler hakkında hiçbir bilgileri olmayabilir ve öğrenmek istiyor olabilirler. Bu yüzden arkadaşlar ben şöyle bir kağıt hazırladım. Bu kağıtta görüyorsunuz zaten konu başlıklarını az çok çıktı aldım. Ve bu konu başlıklarıyla birlikte sizlere hem kendi gördüklerim dersleri dönem dönem hem de zaten haftalarda var olan dersleri anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Uluslararası ilişkiler aslında siyasetin, iktisatın ve hukukun iç içe geçtiği, uluslararası siyasetin, uluslararası hukukun ve uluslararası ekonominin iç içe geçtiği bir bölüm arkadaşlar. Çünkü adı üstünde uluslararası ilişkiler, iki ulusun birbirlerine ne gibi bir ilişkisi olabilir? Ya hukuksal ilişkisi olabilir, ya siyasi ilişkisi olabilir, ya da ticaret olarak ilişkisi olabilir, ya da savaş olarak ilişkisi olabilir. Şimdi günümüzde daha çok savaşlar artık geçmişte kaldığı için şu an halihazırda karşılıklı savaşlar olmadığı için iç savaşlar var veya işte bazı ülkelerin bazı ülkelerin iç siyasetlerine karışması vesaire, terör faaliyetleri vesaire var. Ancak genel olarak böyle 2. Dünya Savaşı gibi, 1. Dünya Savaşı gibi kapsamlı ve kanlı savaşlar yok. Bu yüzden genel olarak siyaset, ekonomi ve hukuksal alanda incelemeler yapacağız. Şimdi arkadaşlar birinci dönem ve ilk konuları olduğu için konular ağır değil. Hafif ve temele yönelik konular. En başta hukukun temel kavramları diye bir ders var. Onunla başlamak istiyorum. Adının hukukun temel kavramları olmasının sebebi aslında bize şunu anlatıyor. Siz ilerleyen senelerde, ilerleyen dönemlerde hukuk görmeye devam edeceksiniz. Ama hukukun bu temelini bilmeden, temel kavramlara aşina olmadan diğer konuları anlamanız zor. Bu yüzden gelin size bir hukukun temel kavramlarını anlatalım diyor adamlar. Peki ne bu hukukun temel kavramları? En başta toplumun hukuksuz var olamayacağını anlatıyor. Hukukun nereden geldiğini, kökeninin ne olduğunu, yani birazcık tarihsel bilgiler veriyor. Daha sonra hukuksal kurallara uyulmamasının sonucunda uygulanan yaptırımlardan, cezalardan vesaire bahsediliyor. Sonra hukuk sistemlerinden bahsediliyor. İşte adli yargılardan, yargı örgütlerinden bahsediliyor. Bence arkadaşlar bu dersin ikinci kısmı, yani biliyorsunuzdur belki açık öğretim sınavları ilk ve ikinci yarı olarak yapılıyor. Birinci vizeler, yani vizeler ilk 4 üniteden, tabii 8 ünite ise, yani her ünite sayısının yarısı kadarlık kısımdan sınav yapılıyor. Örneğin 10 ünitelik bir sistemde konular anlatılmışsa ilk 5 üniteden sorumlusunuz ilk sınavda, birinci vizede. Daha sonra da final var zaten. Finalde 10 ünitenin tamamından sorumlusunuz. Burada da 8 ünite var arkadaşlar hukukun temel kavramlarında ve ilk 4 ünite sonraki 4 üniteden daha kolay kesinlikle.
Sonraki ünitelerde arkadaşlar işte böyle yargı kolları, anayasa, idari yargı falan bunlara giriyor. Hakların kazanılması, hakların kaybedilmesi, özel hukuk dalları, medeni hukuk, borçlar hukuku, iş hukuku, ticaret hukuku, devlet özel hukuku, kamu hukukunun dalları, uluslararası hukuk, bir sürü ayrıntılı konulara giriyor. Tabii bunlar da zor değil, bunlar da öğrenilebilen şeyler ancak ikinci kısımdaki bilgi yoğunluğu birinci kısma göre çok daha fazla. Peki gelelim arkadaşlar iktisada giriş 1 dersine. Neden bu 1? Çünkü ikinci dönemde iktisada giriş dersi 2'yi alacaksınız. Aslında makro iktisat ve mikro iktisat gibi. Yani iki kısma ayrılmış ve birinci dönemde gördüğünüz iktisatın en temeli, en girişi ve genel iktisatken ikinci dönem daha özel iktisatı göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar ilk başta iktisatın temel kavramlarına girişle başlıyor ders. Tabii ki de işte arz, talep vesaire bunları öğrenmeniz gerekiyor. Daha sonra üretim imkanları modeli diye bir konu var. Sonra işte arz, talep ve piyasa dengesi, bu eşitlik noktası yani equilibrium point vesaire. Talep artarsa işte arz ne olur, işte talep azalırsa arz ne olur, işte ekonomik krizde taleple arz değişir mi vesaire tarzı şeylerden bahsediliyor. Talep ve arzın esneklikleri, işte elastik, inelastik tarzı, birden küçük eşittir bir vesaire kurallarına da bu konu içerisine giriliyor. Daha sonra üretim ve maliyet analizi dersi var. Tam rekabet piyasası dersi var. Bu hani monopol piyasa, işte oligopol piyasa. Ben bunları aynı zamanda Hacettepe'de işletme okurken de gördüğüm için bu konulara zaten aşinaydım. Ama arkadaşlar şöyle bir seçeneğiniz oluyor genelde. Kendi üniversitenizde veya açık öğretimde daha önce bu dersi aldıysanız bu dersi saydırabiliyorsunuz. Gerçi ben İngilizcesini gördüm. Türkçe'ye sayıyorlar mıydı bilmiyorum ama denemedim. Denemememdeki en büyük sebep de bölümdeki aldığımdan daha yüksek bir notla geçebileceğimi bildiğim için. Çünkü konulara aşinayım, hakimim zaten. Şimdi ben bu dersi saydırsam kredi olarak, atıyorum bölümde B ile mi geçtim? Belki burada A ile geçeceksem bu imkandan feragat etmiş oluyorum ve bu benim için bir zarar. Bakalım. Tekelci rekabet ve oligopol piyasalar, zaten bahsetmiştim burada monopol ve oligopol piyasalardan. Kamusal mallar, işte ya şeyler falan var arkadaşlar. Birbirini tamamlayıcı mallar, biri olmadan diğeri olmayan mallar veya birinin fiyatı arttığında diğerinin fiyatı azalan, birinin fiyatı arttığında diğerinin fiyatı da artan mallar. Bunlar genel olarak iktisada giriş 1'de göreceğiniz konular. Şimdi iki dersi tamamladık. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Davranış bilimleri. Yani aslında sosyoloji dersi. Zaten konuda da sosyolojiye giriş ve yönetimi, sosyolojiye giriş tanımı, sosyolojinin tarihsel gelişimi vesaire bunlara değiniliyor. Bu konuda arkadaşlar en önemli konuşmamız gereken noktalardan biri, konuşamadım. Aile ve toplumsal, bu arada bu dersin de ikinci kısmı var. Bunu da söylemem lazım. Davranış bilimleri 1 bu. Davranış bilimleri 2 de var ikinci dönem.
Aile gibi, toplumsal gruplar gibi gruplardan bahsediyor ve insanın bu gruplar içerisindeki davranış şekillerinden, nasıl davranması gerektiğinden ya da bu topluluklara, gruplara dahil olabilmek için neler yapması gerektiğinden bahsediyor. Daha sonra arkadaşlar küreselleşme ile birlikte ekonominin değişmesinden, küreselleşme ile birlikte toplulukların değişmesinden ve insan yaşantısının değişmesinden bahsediyor. Aynı zamanda toplumsal eşitsizliklerden, hatta bazı ülkelerde yer alan toplumsal tabakalaşmadan ve kast sisteminden, örneğin Hindistan'da biz bu kast sistemini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Sınıf ayrımını görebiliyoruz. En sonunda da suç ve sapkın davranışlardan bahseden bir ders. Aslında bence çok keyifli ve insanın kendini toplum içindeki yerini ve toplumun insana kattığı değerleri anlaması açısından gerçekten çok güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Ve bunu ben aslında ders olarak değerlendirmeyip gerçekten hayatıma bir şeyler katabileceğim bir konu başlığı olarak değerlendirdiğim için çok daha rahat çalıştım mesela. Sınav stresinden ayrı bir şekilde çalıştım bu derse. Çünkü tam olarak ders gibi değil aslında. Hani sanki biri sizi karşısına almış da bak toplumda yer edinmek istiyorsan, daha iyi bir insan olmak istiyorsan, daha mantıklı kararlar alıp daha mantıklı hareketler etmek istiyorsan bunları yapmalısın. Ve küreselleşen dünyada sen bu konumdasın diyormuş gibi sana anlatıyormuşçasına bir ders. Bu yüzden ben bu dersi sevebileceğinizi çok inanıyorum yani canı gönülden. Arkadaşlar bir de aslında uluslararası ilişkilerin en temelini oluşturan, çünkü zaten uluslararası ilişkiler tarihle birlikte başlayan bir ders. Bu yüzden uygarlık tarihi aynı zamanda bu da bir ve ikinci kısmı olan bir ders. Uygarlık tarihi bir dersimiz var birinci dönemde. Şimdi arkadaşlar bu ders dünyanın oluşumundan başlıyor. İşte ilk uygarlıkların oluşumu, Homo habilisler, Homo erectuslar, ilk insanlar. Tabii bu hani bilimsel olarak kabul görmüş gerçekler üzerinden ilerliyor. Çünkü sizin inancınıza göre, yani mesela bu derste evrim teorisi biraz kabul edilerek ilerlenmiş gibi duruyor. Ama sizin inancınıza göre bu doğru değilse tabii ki de bu ayrı bir konu. Ama bu ders üzerinde konuşacak olursak genel olarak bu kabul edilmiş. Eski Mezopotamya tarihi ve uygarlıkları aslında 6. sınıftan itibaren gördüğümüz o Mezopotamya uygarlıkları var ya arkadaşlar. Onların aynısı fakat çok daha detaylı ve ayrıntılı bir şekilde işlenmiş. Yani örneğin her bir krallarının tek tek kendi dönemlerinde neler yaptığı, her bir yöneticilerinin tek tek neler yaptığına kadar işlenmiş. Bence buraya kadar her şey okey. Ama eski Mısır tarihi ve uygarlığı konusu gerçekten zor arkadaşlar. Neden gerçekten zor diyecek olursanız çok fazla aile tarafından yönetilmişler. Çok fazla yönetici değiştirmişler ve her biri inanılmaz derecede fazla şey yapmış. Bunları tek tek ezberlemek gerçekten zor oluyor. O yüzden uygarlık tarihine, özellikle de Mezopotamya'dan sonra Mısır uygarlıklarına çok fazla dikkat etmeniz lazım. Gerçekten zor. Sonra arkadaşlar eski Anadolu uygarlıklarına geçiyor. İşte Hititler vesaire, bunları zaten hepimiz biliyoruz. Yine bunları da ayrıntılı bir şekilde işlemiş ama bence Mısır uygarlıklarına göre daha kolay. Yine de zor ama.
Orta Asya ve İran tarihi uygarlıkları, bunlar da zor arkadaşlar. Eski Yunan tarihi ve uygarlıkları, yani Yunan tarihi uygarlıkları bence çok detaylı anlatılmamış, çok ayrıntı inilmediği için bir tık daha kolay diyorum. Ve kapanışı da Roma tarihi ve uygarlığıyla yapıyoruz. Yani aslında bu dersin ikinci kısmı, ikinci dörtlük kısmı bence birinci dörtlük kısma göre görece daha kolay. Ya da tabii bazı şeyleri öğrendiğiniz ve ezberlediğiniz için diğerlerini ezberlemek de daha kolay geliyor olabilir ama ben ilk kısımda daha fazla zorlanmıştım. Özellikle Mısır tarihi gerçekten bana zor gelmişti. Arkadaşlar bir de son olarak, aslında son olarak demeyeyim, ana ders olarak son, bir de yabancı dil dersi var. Onu sonradan bahsedeceğim. Ama ana ders olarak son ders siyasi tarih bir dersi. Bunun da ikinci dönem ikinci kısmı, ikinci ayağı var. Arkadaşlar bu ders aslında genel olarak lisedeki gördüğünüz sosyal bilimlerin, lisede gördüğünüz tarihin, coğrafyanın birleşimi ve devamı niteliğinde bir ders. Çünkü bu modern Avrupa'nın doğuşunu esas alan bir ders. Coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa'nın geçirdiği değişimlerden bahsediyor. Maceracı gezginlerin yeni kıtalar bulması, daha sonra bu kıtaları kolonileştirmesi, bu kolonileştirme sonucunda Avrupa'nın zenginleşmesi. Ancak bu zenginleşmenin böyle dengesiz olmasından dolayı halkın isyan etmesi, bu isyanlar sonucunda savaşların çıkması. Yani birbirini tetikleyen olaylar silsilesini bu derste görebiliyorsunuz. İşte daha sonra güç dengesiyle birlikte Osmanlı'yı ele geçirme çabaları, Fransız İhtilali, Avrupa'nın siyasi ve ekonomik dönüşümü. Burada görüyorsunuz zaten 1830-1848 devrimleri. Ondan sonra Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması aslında hani derler ya işte Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından şunlar şunlar sebep olmuştur diye. Aslında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına arkadaşlar en temelde 1500'lü yıllarda yaşanan bu coğrafi keşifler, daha sonra bu coğrafi keşiflerin sonucunda yapılan kolonileştirme, Avrupa'nın zenginleşmesi, daha sonra güç dengesizleşmesi ve güç yarışı, ham madde yarışı, en sonunda tüm bu yarışlardan sonra artık bir noktada patlak veren savaşlar ve bu savaşların sonucunda Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması. Yani en temeli aslında ta 15. 16. yüzyıla dayanıyor bu savaşların. Ve en son bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu savaşın sona ermesi ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra şekillenen yeni dünya düzeni. Ve bu dünya düzeninin aslında bu sefer de diğer kısmın konusu olan, ikinci dönemin konusu olan, yani benim şu an gördüğüm konu olan İkinci Dünya Savaşı'na neden yol açtığını göreceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletlere ağır yükümlülükler getirilmesi, bazı yeni dünya düzeninden bazı devletlerin memnun olmaması, kaybeden devletlerin yeniden kazanmak istemesi, kazanan devletlerin kazandıklarını yeterli bulmaması gibi sebeplerden dolayı İkinci Dünya Savaşı'na sebep oluyor. Bu aslında işlenecek olan konular.
Bir de arkadaşlar bu aslında sizin eğitim gördüğünüz dile göre değişecek olan yabancı dil dersi var ama bu çok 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 temel düzeyde. Yani birinci sınıfta öğrendiğiniz hani what is your name, my name is işte how old are you falan kısmının devamı niteliğinde olduğu için bunu anlatmaya dahi gerek duymuyorum. Çünkü eminim bu videoyu izleyecek olanların %95'inden fazlası bu kadar İngilizce bilgisine sahiptir. Tabii İngilizce diyorum ama eğer siz lisede veya eğitim hayatınız boyunca Fransızca gördüyseniz, Almanca gördüyseniz illa İngilizce seçmek zorunda değilsiniz. Almanca, Fransızca da seçebilirsiniz. Ya da Fransızca ve Almanca öğrenmek istiyorsanız yine burada Fransızca ve Almancayı seçip öğrenebilirsiniz. Çünkü çok temelden anlatıyorlar. Hani ne olur en fazla ekstra bir ders yükünüz olmuş olur. Ekstra öğrenmeniz gereken birkaç konu ortaya çıkar. Ama sonuç olarak yine yeni bir dil öğrenmeye başlamış olursunuz ve devamında bu zaten dili almaya devam edebiliyorsunuz. Kredi hakkınız mevcut oluyor. Arkadaşlar ben Uluslararası İlişkiler Açıköğretim birinci dönem dersleri hakkında bunlardan bahsetmek istiyorum. Diğer videomda ikinci dönem derslerinden ve konularından da bahsedeceğim. Tabii eğer bu videoyu beğenirseniz aynı zamanda daha halihazırda bitirmiş olduğum adalet bölümünün de dersleri ve konuları hakkında video çekmek, size sunmak isterim. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.